Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle salata yapacağız. Ben bunları doğradım. Burada yedekleri de var. Yani bunların aynısından burada var. Size nasıl doğrandıklarını göstereceğim. Ben de o sırada rokalarımı doğruyordum. Rokaları. Tamam.
Sanki saplar uzun gittiydi.
Evet, saplar uzun. <laughs> Evet arkadaşlar. Koca koca saplar attım. Onları da bölelim. Diğerleri küçük. Evet, saplarımızı şunları biraz küçültelim. Evet arkadaşlar, saplarımızı böyle atıyoruz. Siz de isterseniz saplarını atmayabilirsiniz ama ben saplarını da atmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, burada bir tane biberimiz var. Biberimizi doğruyoruz. Elinize dikkat edin aman aman kesilmesin. Arkadaşlar, ben yani anneme yardım etmekte zevk alıyorum. Mesela annem yemekleri yaparken ben de ona salata yapıyorum. Yani biliyorsunuz salata yeniyor yani. Salata. Evet. Size de o yüzden böyle bir salata videosu çekelim dedik. Salata yapımı videosu. Evet. Biberlerimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, burada birkaç domatesimiz var. Tabii bunları da ikiye bölüyoruz. Bunlar böyle. Dur şunları da alayım. Evet, salatalarını yani domateslerimizi de doğradık. Evet arkadaşlar, salatamız şimdiden çok güzel oldu. Ben önceden birkaç domates, biber, marul falan doğramıştım. Evet arkadaşlar, şimdi marul doğrayalım.
<clears throat> İstersen onun hepsini al İdil.
Tamam.
<clears throat> Hepsini birleştir. Bütün marulları, maydanoz, rokayı hepsini kat içine. İstersen arkadaşlarına manzaramızdan da bahset.
Evet arkadaşlar, burada Silivri Spor Kulübü geçiyor gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir <clears throat> burası mutfağın camı olduğu için böyle gözüküyor arkadaşlar. Evet, marulumuzu doğramaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben bunları böyle doğruyoruz. Marul doğramak sizin için biraz zor olabilir ama benim için kolay. Ellerimize dikkat etmek daha iyi. Şurası oldu, şuraları da yapalım. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir marulları kestik. Evet arkadaşlar, şimdi burada domatesler kalmış. Onları da aldım. Sonra da size maydanozları, rokaları falan keseceğim. Sonra da salatamızı karıştıracağız. Tuzunu falan ekleyeceğiz. Güzel bir salatamız olacak. Evet arkadaşlar, burada bir biberimiz kalmış. Onu da sonra keselim. Şöyle rokaların hepsini falan aldım buraya. Ama arkadaşlar onlar da kalabilir. Arkadaşlar saplarını biraz küçük küçük yapacağım. Yani fazla kaçırmayayım. Fazla kaçırınca yani boğazımızda takılabilir.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet, Melih de burada.
Hoş geldin anneciğim.
Ben de bunu karıştıracağım arkadaşlar. Hani sen bunu karıştırdın mı?
Melih de ayran yapacak.
Ben biraz karıştırdım sen gelene kadar.
Karıştırayım mı?
Karıştırabilirsin anneciğim.
Evet arkadaşlar, bu arada Melih de yoğurdumuzu, ayranımızı yapıyor.
Ayranın içine bir tane soda döktüm Melih. İyi etmiş miyim?
İyi etmişsin.
Daha hızlı. Evet arkadaşlar, bu arada ben de maydanozları doğruyorum. Maydanozun küçük ve ince olmasına dikkat ediyorum.
Hani bu kadar yeter mi?
Ve saplarını da küçültüyoruz.
Yok anneciğim, biraz daha karıştırman gerekiyor. Ama yavaş yavaş karıştır ki dökülmesin.
Tamam. Ben hızlıyı severim.
Evet arkadaşlar, bu arada
Evet arkadaşlar.
kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Abone olun kesinlikle. Beğenmeyi de unutmayın.
Arkadaşlar maydanozları döküyoruz.
Kesinlikle. Bak arkadaşlar onun o kadar yaptık.
Evet, limonumuzu sıkalım.
Evet arkadaşlar.
Limon.
Evet arkadaşlar, şimdi limona geçelim.
Limona geçelim.
Evet arkadaşlar ben limon keseceğim arkadaşlar.
Limon sıkacağımızı al istersen.
Limon.
Sıkacağımızı ben anne sıkabilir miyim limonumuzu?
Sıkacağımız neredeydi?
Sıkabilirsin ama
Yeah.
Sıkacak nerede?
Arkadaşlar ben sıkacağım limonu.
Tamam, elimize sıkalım o zaman. Şimdi limon.
Aynen, elimizle sıkmak daha iyi olacak.
Bak oradaymış anneciğim.
Bu mu? Ha şu. Ha, evet arkadaşlar, bu limon sıkacağım.
Evet arkadaşlar ben sıkacağım.
Hadi Melih döndür limonları.
Hayır anneciğim, bir dakika, yanlış koydum.
Yanlış mı koydum? Ha doğru, yanlış koymuşum.
Çekirdeklerini.
Evet, şimdi
Arkadaşlar.
bir taraftan bunu tutacaksın tek elinle anneciğim. Evet, şimdi oldu.
Fışırıyor bakın.
Evet anneciğim, sen de yağını dökmek ister misin? Yağını al.
Olur anneciğim.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yağ da aldık. Sırım diye bir yağ.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ben de kapağını açıyorum.
Tamam Melih, sıktın yeter anneciğim.
Hayır sıkmadım anne.
Daha var mı?
Evet arkadaşlar şimdi.
Var.
Tamam. Dur anneciğim, onu şey yapalım.
O limonu da sıkacağım.
Evet arkadaşlar.
Tamam, yeter anneciğim o kadar limon.
Bunu sıkayım
Biraz yağ dökeceğiz.
Şimdi buna biraz tuz at anneciğim.
mı? Ben bunu sıkayım mı?
Tuz at önce.
Ben bunu sıkayım mı?
Tuz at. Yok anneciğim, yeter o kadar limon. Yok anneciğim, oradaki şeyde.
Arkadaşlar şimdi bunu sallayacağız.
Hı hı. Az bir kaşıkla al.
Arkadaşlar ben yoğurdumuzu... Arkadaşlar ben dökeceğim.
Bir dakika anneciğim. Allah.
Bir ben dökeyim.
Ben dökeceğim.
Bir çimdik tuz atıyoruz.
Melih dur.
Bir dakika anneciğim.
Ben atacağım.
Evet arkadaşlar böyle yaya yaya atalım.
Evet, tuzunu karıştırıyoruz. Evet, tuzunu karıştırdık. Şimdi Melih limonunu döksün.
Evet. Hadi Melih onu aç. Limonu dök.
Evet, şunu alalım. Limonumuzu dökelim. Hadi dök bakalım.
Evet arkadaşlar kaşığı hemen çıkartıyorum. Hadi Melih.
Tam Melih dökmeyecekmiş, dök anneciğim.
Heh, döktü. O.
Evet, yarım limonumuzu da döktük.
Bunu da biraz karıştıralım.
Şimdi bunu
Şimdi
Ben kapağımızı koyacağım.
tabağımıza döküyoruz.
Evet döküyoruz.
Arkadaşlar biraz altına. Evet.
kaşıkla al idi.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Tamam al Melih'ciğim.
Arkadaşlar kaşıkla alıyoruz.
Arkadaşlar bence güzel bir salata oldu. Yağını da ekleyeceğiz şimdi.
Evet.
Bunu yapalım.
Görüntü güzel görünüyor.
Evet.
Yağımızı dökelim.
Ben de dökebilir miyim?
Az bir yağ dökeceğiz. İdil döküyor az bir yağ. Yeter.
Bence de yeter.
Bence çok bile oldu.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar salatamız çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Hepinize görüşürüz. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.